ETS2'nin 1.33 deneysel betasına hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu biliyorsunuz. Evet, bugün ETS2'nin 1.33 betasını inceleyeceğiz. Deneysel betasını. Bu betanın diğer betadan farkı ne? Arkadaşlar, bu oyunu anlık olarak geliştirirken sizler oyunu oynayabiliyorsunuz. Anlık olarak güncelleme alma gibi bir durumu var. Her şey bunların kapalı beta testerları gibi bir oyun bizlere sunuldu. Biz de kapalı beta testerlar gibi oyunumuzu oynayabiliyoruz. Nasıl indirirsiniz? Steam'e gelerek oyun üzerinde sağ tıklayıp özellikler betalar sekmesinden 1.33 Experiential beta öyle olması lazım. Deneysel beta Türkçesi. Deneysel betayı seçerekten 1.1 GB'lık güncelleme olarak oyununuzu indiriyorsunuz, oynuyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu deneysel beta bilgisayarınıza sıkıntılar çıkarabilir. Yani bilgisayarınızda derken oyunla ilgili sıkıntılarınız olabilir, save dosyanızla ilgili sıkıntılar olabilir. Bu bizimle alakalı hiçbir durum değildir. Onu da size söyleyeyim. Zaten bunu SCS de diyor. Hani böyle bir olaylarda bizimle ilgisi olmayacaktır diye. Şimdi oyun ana temel özelliklerinden bahsedelim. 1.33'te neler geliyor? Hep beraber onlara bir göz atalım. İlk önce haritadan başlamak istiyorum. Haritada şehirlerin ismi da artık realleştirildi. Yani gerçekleştirildi. Varşova, önceden Varsova falan yazıyordu. Şimdi Varşova oldu. Poznan, Breslavia mesela. Bratislava falan vardı zaten biliyorsunuz. Floransa, bu şekilde isimler yenilendi. Mesela Catania. Catania yazıyordu. Şimdi Catania oldu. Bu şekilde isimler gerçekleştirildi. Şuraya iki tane liman eklendi. Yani birisi Travemünde isminde bir liman, birisi de Kapelkar diye bir liman arkadaşlar. Ve şunu da gösterelim hemen. Yük piyasasına girelim arkadaşlar. Yük piyasasında şöyle bir tıklayalım. Evet, Litvanya, Letonya, Estonya, Rusya ve Finlandiya ülkeleri haritada yerlerini aldı. Ve oyuna yeni dorse eklendi. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dorse var. Bu dorseyi de hemen dorse galerisinden sizlere göstermek istiyorum. Kron dorsesinde şu Box Liner mı acaba yeni gelen? Hiç bilmiyorum. Şu dorse var mıydı yok muydu ama bizim asıl amacımız şu. Mesela çelik tabanlı düz yatak aracı yapılandır diyelim. Ve şuradan ya şunu alçak açık kasalı ya da açık vinci sahip ve açık kasalı olarak seçip ayarlayabiliyorsunuz. Fazla bir değişik özellikleri yok. Onu da söyleyeyim. Diğerleriyle aynı. Sadece böyle bir kabin yapmışlar.
Evet, araç ile ilgili fizikler var. Aracın fizikleri geliştirilmiş ama ben pek öyle bir fizik falan göremedim. Viraja girdiğin zaman frene basarak viraja girerseniz arabanız kayıyor. Bunu yapmışlar. Bunu da birazdan belki gösteririz. Bir de şu var. Hemen şöyle aracımızı çalıştıralım. Sileceklerimizi kapatalım. Arabamızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Artık yağmur damlaları daha gerçekçi, daha efektif bir hale geldi. Bu da gerçekten güzel bir durum açıkçası oyuncular için. Şöyle bir çıkalım. Bakın şimdi. Sileceğe 3 kademe açtım. Ve viraja gireceğiz. Bakın araba bir kaydı, gördünüz mü? Bu fiziklerle alakalı bir durum var. Yalnız şunu söyleyeyim. İşte kasisten geçmedir, odur budur, bir yere çıkmadır. Mesela lastik bir yerden sekmedir, yolda falan giderken böyle bir şeyler oluyordu ya. Onlar aynı, onlara yapacak bir şey yok. Yani şunu söyleyeyim. O fizikler halen gelişmedi. Keşke gelişseydi, çok iyi olacaktı. Ve trafikte yeni araçlar da var. Onları da size söyleyeyim. Bunlar görünmemiş olabilir. Trafikte yeni araçlar var. Bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama yağmur damlaları daha gerçekçi olmuş. Biliyorsunuz ben şey kullanıyordum. Furkan 64'ün modunu kullanıyordum. Daha doğrusu grafik modunu kullanıyordum. Hani onun damlaları efsaneydi. Hatta diyordum işte bu şekilde yağmur damlaları oyuna eklenirse süper olur diye. Hani SCS'de bir şeyler yapmış. Umarım daha da güzel olacaktır. Arabada dediğim gibi biraz şunu söyleyeyim. Fiziklerle ilgili bir güncelleme geldi ama ne kadar iyi ne kadar kötü orasını bilmiyorum. Bu bir deneysel beta, devamlı değişecek. Fizikler devamlı oynanacak. Bu insanların geri dönüşüyle yapılabilecek bir şeyler, devamlı değişebilecek bir şeyler olduğunu sizlere söyleyeyim. Ve şöyle bir haberimiz de var, biliyorsunuz Baltic Sea DLC'si yakında çıkacak. Bu güncellemeli, yani 1.33 güncellemesi açıkçası şey oluyor. Yani haritanın temelini oyuna koymuş oluyor. Yani bazı yollar falan artık gidilebilir, görülebilir. Haritanın kapalı bir şekilde gidilip görülmesinde önemli rol oynuyor. Bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Belli bir bölge var. O bölgeden aracımızdan beraber dolaşacağız. Bir video sizlere çıkaracağız. Bakalım. Bu yol üzerinden ayrım orası. Hani gidecek yol olduğumuz yolun, şu an gidiyor olduğumuz yolun üzerinden ayrımı orasının. Orayı da birazdan sizlere göstereceğim. Bu arada arabamız 187.000'de 10.590 kilometre mesafe yapmışım ProMods haritasında. Bu arada ProMods haritası 1.33'te çalışmıyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Direktmen hata veriyor. Neden hata veriyor? Çünkü oyuna yeni yollar eklendi. Mevcut haritaya yeni yollar eklendi. Yeni rotalar eklendi. Artık 1.33'ten Baltic Sea çıktıktan sonra bir ay sonra ya da 2 ay sonra Oynanabilir hale gelir ProMods. O zaman tekrardan indirmemiz gerekecek. Denemek isteyenler için şunu söyleyeyim. Arkadaşlar yedeğini alabilirsiniz. Yani save dosyanızın yedeğini alıp 1.1 GB indirip daha sonrasında beğenmezseniz tekrar eskiyi kurup save dosyanızı geri atabilirsiniz. Yıllarca beklenilen bir özellik, yani büyük oyunların hepsinde olan, hemen hemen hepsinde olan bir özellik bu oyuna da eklendi. Steam Cloud özelliği, yani save dosyanızı artık Steam üzerinden online bir şekilde kaydedilebiliyor. Bu da save dosyanızın bozulmasıdır, odur budur, bu durumlara artık gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani bir nevi save'iniz artık internete yedekleniyor otomatikmen. Oradan istediğiniz gibi indirip oyununuzu oynayabilirsiniz kaldığınız yerden. Bu gerçekten çok güzel bir bilgi, çok güzel bir içerik olduğunu sizlere söyleyeyim yani. Çay içiyorum arkadaşlar. Çay içiyorum. Buradan da su içiyorum. Yalnız bardak şekili abi. Kemal Atatürk'ün, Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün üstünde imzası var. Suyumuzu da içelim, şöyle bir yolumuza dönelim. Arkadaşlar bir sonraki videoya şuradan gireceğiz. Şu yol üzerinden gireceğiz. Devam edeceğiz. Ve haritadaki yeni yerleri sizlere göstereceğim. Scania'mızdan beraber gidiyoruz. Arkadaki dediğim gibi o dorseye yükledik işte yüklerimizi. Şimdi bırakacağımız noktaya doğru gidiyoruz bakalım. Az çok fiziklerde bir hareket var. Yani fark edebiliyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani fiziklerde bir değişiklik olduğunu fark edebiliyorsunuz ama yani bizim istediğimiz gibi bir fizik yok. Onu size söyleyeyim. Yani böyle kabin esnemesidir, odur budur, yolda bir çukur olduğunda geçince bizi hissettirmeyecek gibi bir olay olmasını istiyorum ben açıkçası. Yani tüm oyuncuların istediği de budur zaten. Hani tam birebir gerçekçi bir fizik arıyor insanlar ama bunu ne yazık ki SCS bizlere yansıtamıyor. Belki ilerleyen zamanlarda gerçekten bir olaya girebilirler. Biliyorsunuz BeamNG Drive oyununun fiziklerini. Yani onun fizikleri gibi bir fizik olsa bu oyunda üf, daha ne isteriz ki abi be. Ne güzel fizikleri var o oyunun. Bu arada yağmur da bastırdı abi. Felaket yağmur yağıyor. Bu arada devam ederiz. Ben yarasalarımı falan koydum. İşte köpeğim var orada. Altın geyikti herhalde o, değil mi? Golden falan. Şu. Onları falan koydum. Zaten 15 milyon ton yük götürüldü otomatikmen. Bunu yaptılar. 50 milyon çoktu. Gerçekten çoktu. 50 milyon tonluk bayağı bir şeydi ya, sıkıntıydı. Çünkü şöyle bir durum var. ATS'de yaptılar. ATS'de gerçekten bu şeyi açtılar. Barajı güzel açtılar. 50 milyon değildi tabii ki de onda. Big Sur. Big Sur kaç tondu? Gerçekle aynıydı onun kütlesi. Yani o ton yapıldı. Neden yapıldı? Çünkü yol çok güzeldi.
Bir yerdi sadece. Hani bir noktadan bir noktaya götürsen bile kabul oluyordu yani. Bildiğin üzere. Yani o yüzden o kabul oldu. Yaptı. Herkes eğlendi. Bitti. Şimdi harita yani o görevin olduğu zamanlar ATS'de yani sıra bekliyorduk. Resmen sıra bekliyorduk. Oyuna girsek de oynasak diye sıra bekliyorduk. Ama şimdi yani gel gör ki hani adam falan yok. Belki Volvo biraz toplar dedik ama Volvo da nihayetinde bir şeye yaramadı gibi duruyor. Bakacağız. Volvo'nun incelemesi de gelecek. Açıkçası incelemeye ne gerek var diye soracak olursak ya çok bekledik arkadaşlar. Aracı tadı kalmadı açıkçası. Onu söyleyeyim ben. Ben oynadım. ATS'ye girdim, Volvo'yu aldım ama ETS'yi ondan önce çekiyorum. Çünkü ETS'yi daha çok seviyoruz. Yani bildiğiniz üzere arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu işler böyle. Yalnız yağmur efekti güzel olmuş. Bak hoşuma gitti yağmur efekti. Ne haber kız? Böyle camlardan süzülüp de gitmesi çok güzel olmuş. Bakın mesela durduğumuz zaman aşağıya akıyor. Hızlı gittiğimiz zaman yanlara doğru geliyor. Yağmur damlaları camın üstünde şekil değiştiriyor. Mesela arabayı nereye sürersek o tarafa doğru bir yağmur fiziği var. Hani güzel bunlar. Bunlar güzel şeyler. Yavaş yavaş oyun kendini toplamaya devam ediyor. Zaten çoktan bu oyunun toplaması ne zaman gerçekleşmişti kendisinde? Bu hava grafik şeyi çıktıktan, yani grafik komple değiştikten sonra biliyorsunuz oyun bir ETS 3 gibi bir çıkış yapmış gibiydi. Yani herkes öyle diyordu. Ya ETS 3 gibi çıktı sanki diye konuşuyorlardı. Hani bence de ETS 2'yi orada noktalayıp ETS 3 çıkarsalardı güzel olabilirdi. Bir ihtimal. Çay soğumuş ya. Soğumaya başlamış daha doğrusu. Bunu içeyim ben. Bakın durduk, yağmur aşağıya akıyor. Mesela silecekleri kapatalım. Bakın yağmur damlaları, yağmur durdu akması. Şimdi dışarına bakalım. Evet, dışarıdan yağmur görünmüyor camda. O da olsun ya. Onu da belki bir gün yaparlar. Şöyle ikinci kademeyi açalım. Bu 3 herhalde. Aynen bu 3. Güzel. Bakalım ne yapacağız. Bir sonraki bölümde dediğim gibi bu şeylere gideceğiz. Bu işte kimliktir, ruhsattır, onları gösteriyoruz. Biraz bekliyoruz. Kontrollerimiz falan yapılıyor. Onları bir sonraki bölümde göstereceğim sizlere nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, nerede bulabileceğinizi. Tabii o videoda göstereceğimiz daha bir kısmı. Yani onun haricinde bir sürü yer bizleri bekliyor. Koskoca bir haritaya arkadaşlar. Baltık denizleri gerçekten büyük bir DLC olacak ve bunu biz bir seri halinde incelemeye çalışacağız. Hop şöyle bakalım.
Arkadaşlar bunu nasıl yapsam bilmiyorum. Yani bu DLC incelemesini de ATS gibi mi yapsak? Hiçbir fikrim yok yani. Hani oturup birden böyle komple videoların, komple haritanın videosunu mu çeksek diye düşünüyorum. Yani 2-3 gün içerisinde bütün haritanın videosunu çeksek mi acaba? Ya da peş peşe değil de hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, emin değilim. Bu arada internetimin upload'ı yine aynı ama download'da bir değişiklik oldu. Download hızında. 2'den 4'e çıktı. Çıkarttım daha doğrusu. Bakalım biraz böyle kullanalım da hiçbir şeyden haberim yok altyapı ile ilgili. Altyapı ile ilgili bilgi de alınca kesin sonucu yapacağız. Aradım Türk Telekom'u. İşte böyle böyle dedim. Bir tane kız çıktı. Evet, bir tane kız çıktı. İşte dedim benim dedim altyapı ile ilgili bir çalışma vardı. Hızımı bir günceller misiniz? Bakar mısınız ne değişiklik olmuş dedi. İşte anlatıyor kızı. Şu kadar falan uzaklık var santrale, odur budur. İşte şöyle alırsın böyle alırsın hızını falan diyor. Eğer diyor çok şey diyor, dilekçe verin aşağı şeye diyor. Merkeze diyor. Onlar diyor hallederler diyor da. Dilekçe işiyle olacak olsaydı çoktan olurdu. Çünkü 50 kere dilekçe verildi. Yani. Bilmiyorum işte yukarı bir güçlendirici santral falan yapıyorlardı. Benim hızı 4'e çıktı. Bir de bunlarda şöyle bir şey var. Yapsalar bile kendileri hızı kesinlikle arttırmazlar. Bunu biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum ama illa senin söylemen gerekiyor. Yani arayıp işte diyorsunuz benim hızımı günceller misin falan, o zaman güncelliyorlar. Aksi takdirde haber vermezseniz o aynı hız sınırında, yani aynı segmentte hızınız devam ediyor. İnternet hızınız. Ve bir yeni araç daha burada görüyorsunuz. Geçtik şu anda yanından. Böyle yeni araçlar oyuna eklenmiş. Oyun altyapısı ufaktan ufaktan yeni haritaya ayak uydurmuş diyebiliriz. Hadi bakalım şöyle bir devam edelim. Bu arada ben neredeydim? Kaç gündür video niye atmıyorum? Bunu da hemen söyleyeyim. Bunu zaten söylemiştim bir önceki videoda. Arkadaşlar ben tekrar Fethiye'ye gittim. Biraz daha tatil yapmaya. İşte ablamdır, kuzenlerdir. İşte yanlarında kaldık. Biraz dolaştık. Gezdik geldik. Biliyorsunuz yazın da gitmiştim. Yazın geldiğimde açıkçası nasıl diyeyim? Bıkarak gelmiştim yani. Bir nevi artık burayı özleyerek, yani bilgisayarı burayı değil de bilgisayarımı özleyerek gelmiştim geri. Ama bu sefer geldiğimde hani bilgisayar falan hiçbir şey umurumda değildi. YouTube falan hiçbir şey umurumda değildi. Hani açıkçası deselerdi ki Burada kal, sana bir ev verelim. Yani kal. Bak şimdi bunu başka birisi dese. Kal, sana burada ev verelim. Burada yaşa ama YouTube'u bırak deseler. Yani arkadaşlar arasında bir seçim yaparım ya. Resmen yapardım. Gerçekten yaparım. Hani büyük bir ihtimal neyi seçerdim? Tabii ki de orada kalmayı seçerdim. Çünkü YouTube olabilecek şey de hani orada biraz ne bileyim sıkıntı. Yani seviyorum arkadaşlar. Yalan yok. Gerçekten seviyorum. Bu arada bana oradan Facebook'tan mesaj atan arkadaşlar falan oldu. Fethiye'de duranlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Yazın yine gelmeyi planlıyorum. Geldiğimde ben yine haber atarım. Buluşuruz bir yerlerde, bir şeyler yaparız. Sıkıntı yok. Açıkçası ben oranın bir evladı gibiyim yani. Şunu söyleyeyim kısaca. Evet, 1.33'ü inceledik. 1.33'ün genel özellikleri bu şekildeydi. Ben 1.33'te oyunu bırakacağım. Yani açık bırakmayabilirim, bilmiyorum. Multiplayer oynar mıyım, oynamaz mıyım, onları da bilmiyorum hiç. Ama şöyle yaptım. Ben yedeğini aldım zaten. Orijinal oyun yedeğini aldım ve kayıt dosyalarımı da aldım. Ha, büyük bir ihtimal 1.32'ye geri çekerim gibi duruyor oyunu. Çekip biraz daha oynarım. Bilmiyorum, biraz ATS'de takılabilirim. Hiçbir fikrim yok şu anda benim ne yapacağım hakkında. Bakacağız, bekleyip göreceğiz. 1.33 ne zaman beta'ya çıkacak, daha sonra ne zaman tamamlanacak ya da beta'ya çıkmadan direkt mi tamamlanacak, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Bekleyip bunları da göreceğiz diyelim ve videoyu buradan noktalayalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.